Merhaba, size özel hazırladığımız bu derinlemesine analize hoş geldiniz. Bugün masamızda girişimcilik dünyasında gerçekten büyük ses getirmiş bir kitap var. Eric Ries'in Yalın Girişimi.
Evet, oldukça popüler bir kitap ve yaklaşım.
Aynen. Elimizdeki kaynaklar da zaten bu kitabın temel fikirlerini, çarpıcı örneklerini falan içeriyor. Amacımız ne peki? Bu zengin materyali sizin için damıtmak. Yani belirsizliğin kol gezdiği sularda yolunu bulmaya çalışanlar için.
Hı hı.
Belki kendi projesini veya şirket içi bir yeniliği hayata geçirmeye çalışan sizin gibi kişiler için en değerli içgörüleri, pratik dersleri çıkarmak. Yani kafa karışıklığını azaltıp öğrenmeyi hızlandırmanın yollarını arayacağız aslında.
Hatta öğrenilebilir.
Yönetilebilir ve öğrenilebilir. İlginç.
Ama işte o bildiğimiz geleneksel yönetim anlayışı var ya, özellikle Ries'ın aşırı belirsizlik dediği ortamda pek işe yaramadığını iddia ediyor. İşte bu analizde biraz ona odaklanacağız. Yani bu geleneksel yöntemler neden yetersiz kalıyor? Yalın girişim nasıl bir alternatif sunuyor?
Peki neden o bildiğimiz yöntemler, hani yıllardır büyük şirketlerde işe yarayan planlama, bütçeleme, uzun uzun analiz etme, neden startuplar veya yeni projeler için işlemiyor? Ries'ın kendi başarısızlık hikayesi bile var sanırım, değil mi?
Evet, anlatıyor onu.
O yağmur altında kurucu ortağıyla yaşadığı hayal kırıklığı anı. Bu yani birçok girişimcinin yaşadığı bir şey aslında.
Kesinlikle o an çok sembolik. Şimdi geleneksel yönetim dediğimiz şey büyük ölçüde öngörülebilirlik üzerine kurulu. Geçmiş veriye bakıyorsun, geleceği planlıyorsun, sonra da o plana sadık kalmaya çalışıyorsun.
Standart prosedür.
Aynen. Ama bir startup'ın ya da tamamen yeni bir ürünün geleceği hakkında ne biliyoruz ki? Yani çok az şey. İşte bu yüzden aylar harcanarak hazırlanan o detaylı iş planları var ya, çoğu zaman yanlış varsayımlar üzerine inşa edilmiş oluyor.
Anlıyorum.
Ries'in dediği gibi bu planı mükemmel bir şekilde uygulasanız bile aslında başarısızlığa giden yolu kusursuzca yürümüş oluyorsunuz. Yani yanlış bir şeyi çok verimli bir şekilde yapmış oluyorsun. İsraf yani.
Evet, bu kötüymüş. Ama diğer taraftan da plansızlık, hani hadi yapalım görelim yaklaşımı da tam bir kaosa yol açabiliyor, değil mi?
Validated Learning. İşte bu yalın girişimin belki de en temel ve en sarsıcı fikri bence. Diyor ki bir girişimin veya yenilikçi bir projenin birincil amacı ürün üretmek veya hemen para kazanmak değil.
Değil mi? M peki?
Amaç sürdürülebilir bir iş modelinin nasıl kurulacağını öğrenmektir. Ve bu öğrenme süreci öyle havada kalan fikirlerle falan değil, gerçek müşteri davranışlarına dayanan somut verilerle, yani bilimsel bir yöntemle doğrulanmalı.
Yaptığın her şey, her özellik, her pazarlama hamlesi aslında bir hipotezi test eden bir deneydir.
Yani olay sadece bir şeyler inşa etmek değil. İnşa ettiğimiz şeyin gerçekten bir probleme çözüm olup olmadığını, birilerinin bunu isteyip istemediğini, iş modelimizin tutup tutmayacağını kanıtlarla öğrenmek. Bu kulağa çok mantıklı geliyor ama uygulaması zor olabilir sanki.
İşte orada da.
İşte burada o meşhur döngü devreye giriyor sanırım. Yap, ölç, öğren.
Tam olarak bu yap, ölç, öğren, build, measure, learn döngüsü yalın girişimin motoru. Fikirlerini al, yap, bunu test edecek minimum bir şeyi ürün, prototip, deney neyse hızla oluşturur.
Tamam.
Sonra bunun gerçek dünyada, gerçek kullanıcılarla nasıl bir etkileşim yarattığını ölç, ölç. Metrikler topla, geri bildirim al. Ve en önemlisi bu verilerden ders çıkar, öğren.
Öğrenme kısmı kritik.
Aynen. Başlangıçtaki varsayımların doğru mu, yanlış mı, stratejinde bir değişiklik yani bir pivot mu yapmalısın yoksa aynı yolda devam mı etmelisin? Yalın girişimin amacı bu döngüyü olabildiğince hızlı ve az kaynak harcayarak tamamlamak.
Hızlı öğrenmek yani. Planlama bile tersten işliyor diyebilir miyiz o zaman? Önce neyi öğrenmem lazım diye sorup, sonra bunu öğrenmek için neyi ölçmeliyim ve en son bu ölçümü yapacak neyi inşa etmeliyim şeklinde.
Evet.
Bu özellikle kaynakları kısıtlı olanlar için çok değerli bir yaklaşım gibi duruyor.
Kesinlikle.
Peki bu öğrenme sürecinde test etmemiz gereken en kritik, en temel varsayımlar neler? Ries bunlara inanç sıçraması varsayımları diyordu galiba, değil mi?
Evet, Leap of Faith Assumptions ya da LOFA'lar, bunlar tüm iş fikrinin üzerine oturduğu, hani eğer yanlış çıkarsa tüm yapının çökeceği en riskli varsayımlar.
En riskliler.
Genellikle iki temel soruya odaklanıyorlar. Birincisi değer hipotezi. Müşteriler bu ürünü veya hizmeti gerçekten değerli bulacak mı? Bir sorunlarını çözecek mi? İkincisi büyüme hipotezi. Bu iş nasıl büyüyecek? Müşteriler bizi nasıl bulacak, nasıl yayılacak?
Anladım. Değer ve büyüme.
Mesela sizin projeniz için en büyük inanç sıçraması ne olabilir? Bunu erkenden belirleyip test etmek hayati önem taşıyor. Yani Scott Cook'un Intuit'i kurmadan önce rastgele insanları arayıp fatura ödemekten nefret ediyor musunuz diye sorması gibi basit ama etkili testler bile yapılabilir.
Çok basit ama güçlü bir örnek. Bu büyük varsayımları test etmenin yolu da o çok duyduğumuz MVP'den geçiyor. Yani minimum uygulanabilir ürün. Ama MVP deyince akla hep şey geliyor, yarım yamalak eksik bir ürün.
Evet, o algı var.
Bu imaj doğru mu? Sanki müşteriye karşı biraz hile yapmak gibi değil mi ya?
İşte bu yaygın bir yanılgı. MVP yani Minimum Viable Product, kasıtlı olarak kötü veya eksik yapılmış bir ürün demek değil. Amacı o kritik inanç sıçraması varsayımlarını test etmek için gereken minimum çabayla maksimum öğrenmeyi sağlamak.
Minimum çaba, maksimum öğrenme.
Aynen. Yani odak noktası mükemmel bir ürün değil, öğrenme. Bazen bir MVP tek bir özellikten ibaret olabilir. Bazen de hani Dropbox örneğinde olduğu gibi ürünün kendisi ortada yokken hazırlanan basit bir demo videosu bile olabilir.
Aa, evet, o videoyu hatırlıyorum.
O video insanların böyle bir çözüme gerçekten ihtiyaç duyup duymadığını, yani değer hipotezini test etti ve binlerce kişiyi bekleme listesine çekti. Ürün ortada yokken.
Ya da Food on the Table örneği vardı. Concierge MVP diyorlardı sanırım.
Evet, Concierge MVP. Çok ilginç bir örnek o da.
Tek bir müşteriye tamamen manuel, kişiye özel bir hizmet sunarak başlıyorlar. CEO market alışverişi yapıyor falan. Bu ilk başta hiç ölçeklenebilir görünmese de
Görünmüyor tabii.
müşterinin gerçek ihtiyaçlarını ve ödeme isteğini birinci elden öğrenmelerini sağlıyor. Teknolojiye büyük yatırım yapmadan önce pazarın nabzını tutuyorlar aslında.
Aynen öyle. Buradaki kilit nokta şu, MVP özellikle o ilk meraklı kullanıcıları hedefler. Hani erken benimseyenler, early adopters dediğimiz kesim. Onlar vizyonu görüp eksikleri tolere etmeye ve geri bildirim vermeye daha yatkındır. MVP, mükemmelliyetçiliği bir kenara bırakıp acaba doğru yolda mıyız sorusuna hızla cevap bulma aracıdır. Öğrenmeye hizmet etmeyen her detay, her cila Ries'e göre israftır.
Anladım. Yani MVP ile bir deney yaptık, bir şeyler inşa ettik, kullanıcılara sunduk. Peki bu deneyin başarılı olup olmadığını, yani gerçekten bir şeyler öğrenip öğrenmediğimizi nasıl anlayacağız? İşte burada da inovasyon muhasebesi devreye giriyor sanırım.
Evet.
Bu kulağa biraz korkutucu geliyor muhasebe deyince.
Aslında korkutucu değil, sadece farklı bir bakış açısı. Şöyle düşünün, geleneksel muhasebe neyi takip eder?
Parayı.
Parayı, evet. İnovasyon muhasebesi ise öğrenmeyi takip eder. Startuplar veya yeni projeler için ilerlemeyi yazılan kod satırı sayısıyla veya kazanılan toplam kullanıcı sayısıyla ölçmek yanıltıcı olabilir. Bunlar gösteriş metrikleridir. Vanity metrics.
Gösteriş metrikleri. Yani vay be 1 milyon indirme demek gibi ama aslında...
Aynen ama o 1 milyonun kaçı aktif, kaçı para ödüyor, neden geldiler, neden gidiyorlar bilmiyoruz.
Anladım. Peki eyleme geçirilebilir metrikler neyi farklı yapıyor?
Eyleme geçirilebilir metrikler neden-sonuç ilişkisini net bir şekilde gösterir. Mesela A/B testi yaparsınız. Sitenizin iki farklı versiyonunu farklı kullanıcılara gösterirsiniz ve hangisinin daha fazla satış getirdiğine bakarsınız. İşte bu, hangi tasarımın neden daha iyi çalıştığını gösteren eyleme geçirilebilir bir bilgidir. Ya da kohort analizi. Belirli bir hafta kaydolan kullanıcıların sonraki haftalarda ne kadar aktif kaldığını izlersiniz. Bu da size ürününüzün zaman içindeki yapışkanlığını veya hangi değişikliklerin kullanıcı bağlılığını arttırdığını gösterir. GrowKit örneğinde bu çok net görülüyor mesela. Bu tür metriklere geçişin öğrenmeyi nasıl hızlandırdığı.
Yani inovasyon muhasebesi diyor ki, önce MVP ile bir başlangıç noktası belirle, baseline oluştur.
Evet, taban çizgisi.
Sonra ürünü veya stratejiyi iyileştirerek bu eyleme geçirilebilir metrikleri hedefe doğru götürmeye çalış. Motoru ayarla yani.
Aynen, motora ayarlamak.
Ve en sonunda bu verilere bakarak o kritik kararı ver. Bu strateji işe yarıyor mu yoksa rotayı değiştirmek mi lazım? Yani pivot mu, devam mı?
Aynen. Pivot, yalın girişimdeki en stratejik kavramlardan biri bence. Ama bu, panikle fikir değiştirmek ya da başarısızlığı kabul etmek anlamına gelmiyor.
Değil mi? Nasıl tanımlıyor Ries?
Ries bunu öğrenilenlere dayanarak ürün, strateji veya büyüme motoru hakkında yeni bir temel hipotezi test etmek için yapılan, yapılandırılmış bir rota değişikliği olarak tanımlıyor. Yani veriye dayalı, bilinçli bir yön değişikliği bu.
Yapılandırılmış bir rota değişikliği. Kulağa daha kontrollü geliyor.
Kesinlikle. Votizen örneği çok güzel mesela. Başlangıçta genel bir sosyal ağ iken metrikler onlara bunun işlemediğini gösteriyor. Sonra ne yapıyorlar? Belirli bir özelliğe odaklanıyorlar, yakınlaştırma pivotu. Sonra hedef kitleyi değiştiriyorlar, müşteri segmenti pivotu. Ve sonunda başarılı bir iş modeline ulaşıyorlar. Yani pivot başarısızlık değil, öğrenmenin doğal bir sonucu aslında.
Bu öğrenme döngüsünü hızlandırmak için bir başka ilginç fikir de küçük partiler halinde çalışmak. Bu bana biraz ters geliyor açıkçası. Genelde büyük projeleri tek seferde yapıp bitirmenin daha verimli olduğu düşünülür ya.
Evet, bu da sezgilere aykırı gelen ama çok güçlü bir prensip. Ries bunu çok basit bir zarf katlama örneğiyle açıklıyor. Diyor ki, 100 zarfı önce hepsini katlayıp, sonra hepsine pul yapıştırıp, sonra hepsini kapatmak mı daha hızlıdır?
Muhtemelen öyledir diye düşünür insan.
Yoksa Her bir zarfı tek tek alıp, katlayıp, pulunu yapıştırıp, kapatıp kenara koymak mı? Yani tek parça akış. Çoğu insan ilkini daha verimli sanır. Ama ikincisi, yani küçük partiler halinde çalışmak genellikle daha hızlıdır.
Neden peki?
Çünkü eğer bir sorun varsa, mesela pullar yapışmıyorsa, bunu ilk zarfta fark edersin. 100. zarfı bitirdikten sonra değil.
Ha, doğru.
Hatalar erken bulunur, israf azalır ve en önemlisi her bir tamamlanan zarf sana geri bildirim ve öğrenme fırsatı sunar.
Anladım. Yazılımda bu sürekli teslimat, continuous deployment ile kendini gösteriyor sanırım. Günde onlarca kez küçük güncellemeler yayınlanabiliyor.
Aynen öyle.
Ama bu sadece yazılım için mi geçerli? Donanımda falan olmaz mı bu?
Hayır, artık değil. Donanım geliştirme bile giderek yazılıma benziyor. Hızlı prototipleme, 3D baskı gibi teknolojiler sayesinde fiziksel ürünlerde bile küçük partilerle çalışmak, sık sık test etmek ve öğrenmek mümkün hale geldi. SGW Design Works'ün askeri röntgen cihazı projesi buna harika bir örnek mesela.
Küçük partiler o yap, ölç, öğren döngüsünü hızlandırmanın anahtarı aslında.
Tüm bu öğrenme ve adaptasyon süreci sonunda bizi sürdürülebilir büyümeye götürmeli tabii.
Ries burada da üç farklı büyüme motorundan bahsediyor. Yani işi sadece başlatmak değil, aynı zamanda sağlıklı bir şekilde büyütmek için farklı stratejiler var anladığım kadarıyla.
Evet, sürdürülebilir büyümenin tanımı kritik. Yeni müşteriler geçmiş müşterilerin eylemleri sonucunda gelmeli. Kendi kendini besleyen bir sistem gibi.
Nasıl yani?
Üç ana motor var diyor Ries. Birincisi yapışkan motor, sticky engine. Amaç müşteriyi kazanıp onu tutmak, kaybetmemek. Yani düşük bir kayıp, churn oranı hedefliyorsun. Abonelik işleri, kurumsal yazılımlar genelde buna odaklanır.
Tamam, yapışkan.
İkincisi viral motor, viral engine. Ürünün kendisi kullanımı sayesinde yayılır. Her yeni kullanıcı birden fazla yeni kullanıcı getirir. Viral katsayı dediğimiz şey birden büyükse üssel büyüme olur. Sosyal ağlar, Hotmail gibi örnekler aklınıza gelsin.
Klasik viral örnekler.
Aynen. Üçüncüsü de ücretli motor, paid engine. Büyüme, reklam veya satış gibi ücretli kanallarla sağlanır. Burada kritik olan şey, bir müşteriden ömrü boyunca kazanacağınız değerin LTV, Lifetime Value, onu kazanmak için harcadığınız maliyetten CPA, Cost per Acquisition, yüksek olmasıdır. LTV, CPA şart.
Anladım.
LTV, CPA'den büyük olmalı.
Genellikle bir iş, bu motorlardan birine odaklanarak daha verimli büyür diyor Ries. Hepsini aynı anda yapmaya çalışmak yerine.
Peki, bu yalın girişim prensipleri kulağa çok mantıklı geliyor. Özellikle sıfırdan başlayanlar için. Ama diyelim ki siz, yani bizi dinleyen kişi, büyük köklü bir şirkette çalışıyorsunuz. Bu fikirler orada da işe yarar mı? O bürokrasi, yerleşik alışkanlıklar, o ortamda yenilik yapmak çok daha zor değil mi?
Çok haklı bir soru ve Ries buna da değiniyor. Intrapreneurship yani kurum içi girişimcilik tam da bu konuya odaklanıyor. Büyük şirketlerin de sürekli yenilik yapma ihtiyacı var, yoksa zamanla yok olabilirler. Yani Intuit'in kendi içindeki SnapTax başarısı buna iyi bir örnek.
Evet, onu anlatıyordu kitapta.
Ama dediğiniz gibi zorluklar büyük. Mevcut süreçler, başarıyı getiren eski alışkanlıklar, hani kas hafızası diyorlar ya, başarısızlık korkusu, ana işi riske atma endişesi, bunlar hep engel.
Peki bu engeller nasıl aşılabilir? Büyük bir gemiyi döndürmek gibi bir şey bu.
Ries birkaç anahtar öneriyor aslında. Birincisi, inovasyon ekiplerine kıt ama güvenli kaynaklar sağlamak. Yani bütçeleri devasa olmasa da sürekli kesinti tehdidi altında olmamalılar. Güvende hissetmeliler.
Güvenli alan yani.
İkincisi, bu ekiplere bağımsız yetki vermek. Yani her adımda onlarca onay mekanizmasından geçmek zorunda kalmamaları gerekiyor. Üçüncüsü de başarıdan kişisel bir pay almaları. Motivasyon için önemli.
Mantıklı.
Bunların ötesinde inovasyon kum havuzu, Innovation Sandbox yaratmak çok önemli diyor. Bu belirli kurallar dahilinde ana işi tehlikeye atmadan yeni fikirlerin, MVP'lerin güvenle denenebileceği korumalı bir alan yaratmak demek.
Kum havuzu. Güzel metafor.
Aynen. Ayrıca Toyota'dan gelen 5 neden Five Whys tekniği gibi araçlarda sorunların kök nedenine inerek süreçleri kademeli olarak iyileştirmek ve adaptasyonu sağlamak için büyük şirketlerde bile kullanılabilir. Yani çözümler var.
Yani özetle yalın girişim sadece garajdaki startuplar için değil, belirsizlikle uğraşan ve yenilik yapmak isteyen herkes için geçerli bir düşünce yapısı ve bir araç seti sunuyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Temelde varsayımları bilimsel bir titizlikle test etmeye, müşteriden sürekli öğrenmeye ve bu öğrenmeler ışığında hızla adapte olmaya dayanıyor. İsrafı, özellikle de o en kötü israfı, yani yanlış şeyi üretme israfını en aza indirmeye hedefliyor.
Kesinlikle bu yönetime daha deneysel, daha az dogmatik bir yaklaşım getirmek demek aslında. Başarısızlığı öğrenme fırsatı olarak görmek ve ilerlemeyi somut kanıtlarla, o eyleme geçirilebilir metriklerle ölçmek üzerine kurulu bir sistem. Peki bu derinlemesine analizi tamamlarken size üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakalım.
Eric Ries'in altını çizdiği gibi en büyük israf verimsiz çalışmak değil, yanlış şeyler üzerinde hem de endüstriyel ölçekte çalışmaktır. Yani kimsenin istemediği bir ürünü mükemmel bir şekilde üretmek.
En büyük israf bu.
Şimdi bir düşünün. Kendi işinizde, projenizde veya hatta kişisel öğrenme süreçlerinizde yalın girişimin MVP, doğrulanmış öğrenme veya küçük partiler gibi prensiplerinden esinlenerek bu tür bir israfı, yani yanlış hedefe harcanan çabayı küçücük bir ölçekte bile olsa nasıl fark edebilir ve azaltabilirsiniz? Belki de ilk adım en büyük inanç sıçramanızın ne olduğunu kendinize sormaktır. Bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyoruz.